Tamam, hala evin önünde bekliyoruz. Henüz gelmedi komiserim. Tamam. Evin önünde beklemedeyiz, tamam.
Hay ben böyle kadere.
Mehmet isyan ediyordu annesi. Oğlum daha 14 yaşında diye ağlıyordu kadıncağız. Mehmet bu nasıl bir dünya? Bir canın yaşaması için başka bir canın ölmesi şart mı? Ya hayat dolu bir çocuk Mehmet yarın doğum günüymüş biliyor musun? Bunu istemek doğru mu Mehmet? Ölmesini dilemek doğru mu? Bir cana karşı 4 yaşam. Mehmet bu adalet mi, adaletsizlik mi? Ne olur bir şey söyle. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Hah, çıkmadan yakaladım sizi.
Fabrikaya gidiyorum. Birkaç saate gelirim.
Satın almadan gelen evraklar. İmzalayıp öyle çıkmak istersiniz diye düşünmüştüm.
İyi düşünmüşsün.
Bahar Hanım bir şey daha var.
Başka ne var? Programımı oluşturdum sanıyordum.
Programınızla ilgili değil. Şu geçen gün gelen bey. Bugün 3 kez daha aradı. Israrla sizinle görüşmek istiyor.
Ya derdi neymiş, bir şey söyledi mi? Niye arıyor?
Sizinle görüşmek istediği dışında başka hiçbir şey söylemiyor.
Saçma sapan bir konudur eminim. Kesin züppenin biri takıldı peşime. Görüşmek istemiyorum. Sen atlatmaya devam et.
Bahar Hanım, haddim değil biliyorum. Ama bana sorarsanız adam kesinlikle öyle birisine benzemiyor. Orta halli bir tip. Son derece saygılı. Kendi halinde. Üstelik sizden de epeyce yaşlı bir adam.
Allah Allah. Ya bunca sıkıntı arasında bir de bununla uğraş. Yardım falan mı istiyor acaba? Eğer öyleyse ağzını yokla, yardım fonundan bir şeyler ayarlarız.
Denerim ama çok kararlı olduğu her halinden belli.
Tamam bakarız. Sen telefonunu al, uygun bir zamanda da arayacağımı söylersin.
Numarası var zaten. Aradığında sizin ona döneceğinizi söylerim.
Ben bunları hemen inceleyip çıkarken sana bırakırım. Sen şimdilik bana telefon falan bağlama.
Peki Bahar Hanım, kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Ben şu depoyu doldurayım. Arabanın benzini bitmişti. Sen buradasın nasılsa. Ben hemen depoyu doldurup geliyorum.
Tamam, gelirken çay kahve bir şeyler getir bari.
Anlaşıldı merkez.
Efendim? Tamam.
Hasta etme insanı. Alırım dedim, anlamıyor musun? Nöbetteyim zaten. Ya anlamıyor musun beni? Kapanırsa nöbetçi eczane bulurum ben de. Söyle kapıcıya, o alsın o zaman.
Allah onun belasını versin. Cehennemde cayır cayır yansın da bir yudum su vereni olmasın. Soysuz serseri. Başımıza açtığı işlere bak. Bir katil olmadığı kalmıştı başımıza. Şerefsiz pislik.
Para verin lan bana.
Senin ne işin var burada soysuz?
Ekibi toplamışsınız. Parti mi var?
Polisler aşağıda Kenan. Hemen git buradan. Yoksa balkona çıkar imdat diye bağırırım.
Hepsinin işi çıktı. Yoklar. Yoksa nasıl girerdim içeri?
Kollarına taksınlar kelepçeyi de gör. Soysuz şerefsiz katil.
Senin soyun kadar şaibeli değiliz en azından. Kazayla oldu. Ben kimseyi öldürtmek istemedim.
Sen onu külahıma anlat. Beceriksiz, basiretsiz kalleş.
Yeter! Kapa çeneni!
Allah belanı versin!
Kesin sesinizi. Yeter be! Bıktım sizden. Ne yaptımsa size yaranmak için yaptım. İçeri girersem sizi de yanıma aldırtmaz mıyım sanıyorsunuz ha? Para verin bana. Basıp kaçmak için para gerek.
Ne parası Allah'ın cezası?
Sana günahımı bile vermem. Para mara yok. Defol hemen buradan.
Sen vermezsen ben almasını bilirim.
Bırak kolumu soysuz!
Kenan yapma, bırak! Ya ne yapıyorsun?
Çıkar!
Ay ya canımı acıtıyorsun.
Kenan yapma, bırak diyorum.
Oh! Çıkar şunları.
Bırak onu diyorum.
Ay!
Otur!
Ay bırak kolumu!
Çekil be!
Yapma Kenan, ne yapıyorsun? Ya bırak diyorum, yeter artık ya.
Çekil! Ulan! Sizinle daha işim bitmedi. Şu belayı bir atlatayım. Bugünün hesabını soracağım size.
Kenan Özben adına şirketinizden bilet alındı mı? Ya bugün sabah olabilir. Ya da dün akşam, ne bileyim işte. Kenan Özben adına rezervasyonunuz var mı? Peki tamam.
Efendim?
Billur Hanım, ben Berk. Kenan'a ulaşmaya çalışıyorum. Nerede bulurum, evde mi?
Şimdi geldi, kaçtı tekrar.
Peki nereye gitti? Bir şey söyledi mi?
Bilmiyorum. İnan bilsem söylerdim.
Tamam.
Ha?
Şimdi de kaç bakalım. Sen benim can yoldaşımı öldürmek istersin ha? Adi herif!
Ben korkutun dedim, öldürün demedim.
Yalancı, şerefsiz! Öldüreceğim ulan seni!
Ne oluyor burada?
Kendinize gelin.
İşte aradığınız katil Kenan Özben bu.
Yürü.
Yürü yürü.
Yürü hadi yürü.